Bebek odasından kaçış oyunu başlasın.
Arkadaşlar merhaba, galaksinin en hızlı Roblox koşucusu yeni bir bölümle karşınızda. Bebek odasından kaçış başlasın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir biberon vardı içeride. Böyle kalemler var. Bakalım bu kalemlerden zıplaya zıplaya yine gidiyoruz. Bizi neler bekliyor çok merak ediyoruz arkadaşlar. Burada bak oyuncaklar falan var. Bu oyuncak dükkanından kaçış mıydı acaba ya? Şuradan diyor böyle bir tırman bakalım diyor. Tırmanabilirsen tırman diyor. Tabii ki tırmanacağız arkadaş. Biz tırmanamaz mıyız zannediyorsun? Burada aa askere çarptık. Tamam yine çıkalım şuradan. Çıkalım. Çıkalım bakalım. Dikkatli bir şekilde geçelim.
Tipe bak ya, tipe bak.
Oo, tipe bak, uçaklar var burada Doruk. Uçaklardan geçiyoruz. Hop. Tamam. Zıpla. Çarpmayalım oraya. Tamam, buradan girmemiz gerekiyormuş. Bakalım burada ne var böyle?
Buradan nasıl kurtulacağız?
Bilmiyorum ki nereden girmemiz gerekiyor Doruk. Her yerde bir oda var, labirent gibi bir yer burası ya. Gidelim bakalım, elbet bir yerden çıkacağız. Burası çıkmıyor. Geri gelelim şuradan. Buradan nasıl çıkacağız biz arkadaşlar? Bize yol gösterin lütfen. Ne oldu? Dık dık bir şeyler oluyor. Biz buradan kaçmak istiyoruz, gitmek istiyoruz. Hop zıpladık. Doğru yolda mıyız sence Doruk?
Çabuk koş.
Sence doğru yolda mıyız? Hop.
Baba ben çok acıktım.
Hop. Çok mu acıktın?
Evet.
Aa, ne yapalım? Hop. Geldik. Bu ne ya? Bebeğin ayaklarına bak. Emziği bile var Doruk. Çok komik ya.
<laughs> Evet.
Hop atlayalım. Haydi düştük. Devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kalemin üstünden gidelim. Hop hop. İşte bu kadar. Burada bir tane kutu var ama bu kutularla herhalde işimiz yok bizim Doruk. Burada bizi ne bekliyor bakalım. Buralardan geçelim şöyle. Onlar Dubai'ye benziyor. Ne onlar ya? Dubai'ye benziyor.
Dikenler.
Diken mi var orada?
Evet.
Oo, dikenler çok tehlikeli olabilir. Burada da bir biberon var. Aa, aşağı atladık resmen. He, bu biberonların üst, şey, emziklerin üstünden mi gideceğiz acaba?
Evet.
He, tamam. Şimdi anladım. Hop. Çok güzel. Yine düştük. Çok zor bu taraf. Emziklerin üstünden atlaya atlaya gidiyoruz. Hop. Son bir atlayış işte. Aa, bebek uyuyor Doruk. Sessiz olmamız gerekiyor bence. E, nereden gideceğiz? Bu ipten mi tırmanacağız? Heh, tamam, sessiz ol. Bebek uyanmasın, tamam mı Doruk? Bak bak, emziği de almış ağzına. Uyuyor. Uyu bebek, sen uyu. Biz seni rahatsız etmeyeceğiz. Ay, bebeğin üstüne düşmeyelim sakın Doruk.
Karnına düşersek pup diye korkabilir. Uyanabilir ondan sonra. Hop. İşte geldik. Bir kapı daha var burada.
Aa, yiyecekler.
Aa.
Ben de zaten çok acıkmıştım.
Evet, sen de çok acıkmıştın. Hamburger yemek ister misin ketçaplı? Hop.
Evet.
Patates de var bak. Tırtıklı patates. Kurabiye var, kurabiye. Her şey var. Aa, bebeğin karnına mı girdik? Ne yaptık? Ağzının içine girmişiz bebeğin. <laughs> Şuna bakar mısın? Bebeğin ağzının içinde.
Aa, dikenler. Kaç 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 kaç.
Aa, ayağımız değdi. Atla bakalım dostum. Dikenlere sakın dokunma, tamam mı? Bebeğin ağzında gidiyoruz. Bu nasıl bir iş? Çok ilginç. Kurabiyeler var yine. Atla bakalım kurabiyelerden. Biberon var yine orada. Biberonun içinde süt mü vardı acaba? Hop.
Aa, su.
He. Hop, dikkatli ol.
Bir bölümün içinde su vardı.
Ay. Biberonda su mu varmış?
Evet.
Bu bölümü geçelim Doruk. Biliyorsun biz çok hızlı bölüm geçebiliyoruz. Sence buradan geçebilecek miyiz? Devam et. İşte, işte geldik. Burada kemikler var Doruk. Bunlar nasıl şey böyle yahu?
Uy, iğrenç.
Ay! İğrenç. Kemiklerin üstünden gidiyoruz. Bak şimdi. Hop! Atla bakalım dostum. Sakın düşme burada. Bizi üzme, tamam mı? Bu nasıl bir şey ya? Merdiven mi bunlar ne? Çocuğun gen haritasının içine girdik. Çok değişik bir yere geldik. Gerçekten değmeden gitmemiz gerekiyor. Aa, burası ne? Merdiven gibi bir şey var bak. Şuradan zıplaya zıplaya kemiklerden merdiven yapmışlar.
Kemikler.
Bakar mısın? Ama sürekli düşüyoruz. Heh, tamam. Çok güzel. Düşme dostum sakın. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Heh, tamam. Zıpla.
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum ki Doruk. Aa, bir yere çıktık.
Gezmeye gidiyoruz.
Bu ne? Çocuğun beynine mi geldik acaba? Hop.
Evet.
Hadi düşme düşme. Bu sefer geçelim, ne dersin? Hadi bakalım. Arkadaşlar haydi ilerleyin arkadaşlar. Hop. Tamam. Hop. İşte. Buradan kayacak mıyız? Uhu! Kaya kaya gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Neler oluyor?
Neler oluyor? Bir yere geçtik ama ben de anlamadım. Aa, ölmüşüz. Haydi. Nasıl öldüğümüzü ben anlamadım ki. Gayet de güzel geçmiştik yani bölümü. Kayalım. Hop.
Oo, neler oluyor?
Hop. Ben de anlamıyorum Doruk. Aa. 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 Heh.
Bu sefer ölmedik nasıl olduysa. Hele şükür ya.
Ah, orada bir kalem var. Bak orada bir kalem var.
Kalem mi var? Aa evet, kaleme bak. Kalemi düşürmüş bebek. Bebeğin kalemle ne işi var acaba, boya falan mı yapıyor ya? Şu kapıdan girelim. Aa, burası ne?
Bak bebeğin oyuncağı.
Çocuğun oyuncak odasına geldik Doruk. Aa, yandık.
Evet ya.
He, buradan geçince hızlanıyor. Tamam, anladım. Oley! Çok güzel.
Baba hızlandık.
Hızlandık. Koşarak gidiyoruz.
Ben öyle hızlanıyorum.
Woohoo! Oley! Sen de böyle evde koşarken hızlanıyorsun değil mi?
Evet.
Oley! O, nereye geldik? He, yukarı çıkacağız.
Oo, tipe bak.
A haydi!
Tipe bak ya.
Tipe bak, yere düştük Doruk. Hiç farkına varmadın galiba. Koş bakalım dostum.
Evet.
Zıpla.
Huy.
Vay. Vay. Aa, hadi çık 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 zıpla. Yapma be. Bu sefer geçeceğimize inanıyorum. Sen inanıyor musun Doruk? Yuhu.
Evet.
Hadi iki üç.
İnanıyorum. Huy.
Vay. Zıpla. Şuradan da zıplayalım şöyle. Dikkatli olalım. Bu sefer düşmeyelim, tamam mı?
Tamam.
Hop. Hop gidiyoruz. Atla bakalım. Tamam, buradan bak şimdi yukarı çıkacağız, tamam mı? Burası biraz tehlikeli. Evet. Hadi zıplayacağız. Uhu. Aha geldik bak. Bak ok gösteriyor. Bu oktan nereye gideceğiz ki acaba? Aa, bir yere gidiyoruz. Çıkıyor muyuz? Bitti mi yoksa? Bitti mi Doruk?
Evet bitti.
Bakayım dur. Yo, bitmemiş. Bitmemiş. Yine bu kaygan borulara geldik Doruk. Dur dur dur, bekle bekle bekle. Koş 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 koş. Ay. Koş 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 koş. Tamam, şuradan da geçelim. Ga Ay, son anda düştük. Hadi bakalım, dur bekle. Bekle. Koş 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 koş. Tamam. Gel. Dur. Koş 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 koş. <laughs> Görüyor musun nasıl gidiyoruz? Koş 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 koş. Tamam, burayı da geçtik. Acaba nereye geldik? Aa, bitti. Başardık arkadaşlar. Bakın burayı başarıyla bitirdik. Bakar mısınız? Burada neler varmış? Hop, yeşil yol diyor, sarı yol, kırmızı yol. Bu da herhalde diğer oyunlara gidiyor. Evet arkadaşlar, bebek odasından kaçma oyunu oynadık. Roblox kaçış oyunları oyunlarımız devam ediyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.